Verilerek meslek lisesi diploması almaktadır.
Türk Dünyası Çocuk Edebiyatı Haftası dolayısıyla Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de etkinlikler düzenleniyor. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA'da hafta dolayısıyla Türk yazarların çocuk kitaplarını Azerbaycanlı öğrencilere dağıttı.
Türk Dünyası Çocuk Edebiyatı Haftası kutlanmaya başladı. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı, hafta dolayısıyla Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de yarışma ve çeşitli etkinlikler düzenliyor. Etkinlikler kapsamında öğrenciler yöresel oyunlar sergiledi ve şiir okudu.
Azerbaycan, Türkiye!
Türk yazarların yazdığı çocuk kitapları da öğrencilere hediye edildi.
Ortak geleceğimizi çocuklar kuracak. Bunun için edebiyattan başlamak, kitaptan başlamak belki en doğru yer. Onun için çocuklarımızın Türk edebiyatını tanımaları, karşılıklı masallarımızı, hikayelerimizi birlikte okumamız ortak geleceğimizin kurulmasında çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Etkinlikler kapsamında Azerbaycan'ın ünlü çocuk kitapları yazarı Samet Bahrengi adına da bir yarışma düzenlendi. Hikaye ve şiir alanında dereceye girenlere ödül verildi. Çocuk Edebiyatı Haftası etkinlikleri 6 Mart'a kadar sürecek.
Asırlardır zulümden kaçan